iOS 26 ile birlikte gelen ama alışamadığınız 3 ayarı değiştiriyoruz. İlk olarak telefonumuzdaki bu arama bölümünü eski haline döndüreceğiz. Bunun için sağ üstteki 3 noktaya tıklıyorsunuz ve buradan klasiği seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arama bölümü eski haline döndü. İkinci olarak iOS 26'da ekran görüntüsü almak birazcık zorlaştı. Böyle ekran görüntüsünü aldığımızda ilk olarak burada gösteriyor. İşte onaylayıp fotoğraflara kaydet falan yapmamız gerekiyor. Bunu eski haline döndürmek için ayarlara giriyorum ve arama bölümüne ekran kaydı yazıp en üstteki seçeneği tıklıyorum. Sonrasında da tam ekran ön izlemeler seçeneğini kapatıyorum. Artık ekran görüntüsü alırken o ön izlemeler çıkmıyor. Hatta şöyle seri şekilde de ekran görüntüsü alabiliyorum. Son olarak şu Liquid Glass tasarımı her ne kadar güzel olsa da bazı kullanıcılar bunu sevmiyor. Bu saydamlık olayını da yeni güncellemeyle birlikte düzenleyebiliyoruz. Yine ayarlara giriyorum. Buradan ekran ve parlaklık. Burada gördüğünüz Liquid Glass seçeneğine tıklıyorsunuz ve saydamdan hafif renkliye alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi değişti. Bu seçeneği açarak Liquid Glass'ı daha az saydam hale getirebiliyorsunuz. Daha fazla bu tarz ipucu için takip etmeyi unutma.